Toplanıyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız arkadaşlarım, elhamdülillah iyiyik. İyi diyelim, iyi olalım. Buradan da evime, kanalıma, mutfağıma
Mutfak ne?
<laughs> hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım. Bugün de şöylesini yapıyor arkadaşlar. Yoğurduk.
Acıktım.
Ondan sonra içine malzemeli yapıyorum arkadaşlar ben.
Mustafa sesini kız. Ne? Sesini kız.
İstersen sade de olur.
Kıstım ya.
İstersen her şeyli yapabilin arkadaşlar. Ben içine ceviz, fıstık, püsküvit kattım arkadaşlar. Heh. Şöyle. Tamam.
Çıkın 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 çıkın.
Şöyle katalım arkadaşlar.
Onda kırk kırk kendi var bir saat
Bunu da şöyle. Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Vallahi bizler iyiyiz. İşte Rümeysa'ya şöyle bir sini yapayım dedim. Gelip giden oluyor arkadaşlar.
Haydi.
Pastasını kekinin yanına koysun birer ikişer dedim. Can dostlarım onun için. Abi dedim şöyle yapalım.
Haydi, acıktım.
Acıktın mı?
Hayır.
O nereden çıktı ya?
Babana yemezsen olacağım da o. Ha, şöyle.
Armut aldınız mı?
E, aldık armut.
Armut aldınız mı?
Para verirsen armut çok.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Annemin kanalına hoş geldiniz.
Tamam.
Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
O zaman şey de mi?
Bizleri soracak olursanız arkadaşlar, bizler iyiyiz vallahi elhamdülillah. Şöyle biz bugün, ben görünüyor mu lan?
Mustafa.
Seni yapıyor annem lan.
Hı hı.
Tepsi mi kız, tepsi ya?
Mustafa.
Tepsi yapıyor arkadaşlar.
Armut var mı?
Akşam yoğurduk. Onda hiç alışmamış. Cingi gibi duruyor.
Hamur özlüymüş arkadaşlar. Hamur pek özlü. Bildiğiniz gibi değil.
Azıcık da sert idi.
Sert değil, iyiydi de. Hamurun unu kendi özlü.
Şöyle de iş malzememiz arkadaşlar. İçini kadar giderse onu yapacağım bakalım arkadaşlar. Ne öğreteceğim?
Heh.
Yenecek, içilecek. Misafirlerimiz olsun, şeyimiz olsun. Yapılacak. Konacak. Öyle bakalım.
Bizim köyün meşhur şeysi.
Ay.
Annem her işi bitirdi, müziğe başladı.
Ne öreyim?
Arkadaşlar.
Kendi kendime ki söylüyorum, ne öreyim arkadaşlar. Açılmıyor. Allah anam bir kuvvetli. Allah onun adı ne kız?
Ne bileyim ben ana.
Karbaşak mı? Yok, neydi kız?
Ben yakayım mı?
Çağrı mı?
Ağrı değil.
Ne?
Eh.
Sen gözünü yak.
Keşke özsüzün
Verelim.
Ne?
katsaydım.
Ne?
Bu sefer de yırtılacak.
Cıvık. Ama açılmıyor iyi. Vallahi bak nasıl kız ekmek. Ekmeği de bayağı özlemişsin.
Gidelim anne.
Ekmek fabrikası açacağım. Almak isteyene duyurulur.
Şey, anneanne, püsküvit var mı?
Ne oğlum? Yok kuzum, şuna kattım.
Ben esnaf zannederler de.
E?
Esnaf zannederler de.
Sansın niye? Mesela kaç T L alıyor? iki T L, üç T L, bir T L, e oğlum.
Anneanne, anneanne şuradaki şeker var verecek mi?
Bir de şeker var paşam.
Hı. İki.
Bir bayım.
Haydi kışın isteyecek adam senden.
İyi. Kışın gidemem.
Ya bu?
İkisi de bir.
Yazın.
Fabrikacı da öyle mi olur?
Şu badem de varmış. Bak iyi fıstığım şurada.
Bir de bir daha vardı.
Ya. Hangi ya?
Bir de başka yok.
Haydi.
Ucu. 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 Ucu.
Haydi dışa güneş otur da orada bak haydi.
Yok. Ben üşüyorum.
Üşüyor mu?
Nişanım olacak ya arkadaşlar, öyle yüzük takındık. Nişanıma şey yapıyorum tepsi. Eşimin nişanım var iyi kötü öyle ya.
O nişanın arkasına durulacak.
Niye?
Tepsisiydi, baklavasıydı, fıstığıydı.
Ben mi getireceğim, baban getirecek onları da.
İşte diyorum ya. Dur bir az sonra arayayım.
Babam hadi. Anneme de fıstık getirdi. Babası dedi çay önde.
Kızı verirden bakayım.
Ben tuvalete gidip geliyorum.
Haydi.
Anne telefonu da koyacağım içine.
Aman.
<laughs>
Şöyle.
Hele ki büyük bir paran ne yok.
Anne, ne, anne, sen kan gördün.
Vallahi şu on lirayı babama verdi pazarda.
Oğlum,
Der ki paramı verdir. Ver mıstık şunun parasını ver dedi.
Öyle der kız.
Öyledir dedim bizim pazar yerinde dedim ver. Paramı ver.
Geçen gün siz gittiğinizden sonra da babasının cebine soktu. Babası biliyor ya onu. Sokma benim cebime parayı dedi. Soktu. Sokma dedi. Soktu. Sonra yukarı çıktı, ben paramı verdir.
Ya işte. Böyle diyor. Hah, şöyle arkadaşlar. Bunu da şöyle gidelim. Ondan sonra oklavamızı çekelim. Sen hanım eşarbını gördün mü?
Yo. Kim şey etmişti? Anneanne.
Hah. Şöyle döşeyim, geleyim.
Dur şey geleyim.
Bak lan şuradan.
Hala şuradan.
Şu kızımı bir avut kalk lan.
Ne?
Şu kızımı bir avut oğlum. Yazık kaka. Bir diyecek ya sana büyüyünce.
O da yine P U B G'ye getirdim.
O da aynı P U B G'ye girdiydi.
Muhat ol kalk canım kalk. Sanki işe girdiydin daha yeni.
Hayır.
Böyle arkadaşlar.
Seni, seni şey giydirdin anne.
Mustafa'nın Mustafa'nın işi de o.
Mesut Rümeysa şu tepsiyi bir yavrum. Kalk.
Buyurun gelin arkadaşlar, çayla nem içelim. Vallahi işten kalpten diyorum vallahi, buyurun gelin. Tepsimi itmişim, çayımı da koyarım, bir fırına patates atarım, bir soğan çitilerik. Bir de çorba yaparız, ne öğreteyim?
Tepsine çorba mı?
<laughs> Fırında anam fırına patates atacağım, soğan atacağım, samırsak. Ondan sonra yiyecekler mi oğlum? Bir de uyku bastı.
Hı.
Bir şeyini de bir göster kız izleyicilerime, abi göster kız.
Biz birini yarıladık. Bunlar annemgilin köyüne özel kesim. Annemgilin köyü böyle keser arkadaşlar.
Bakayım. İyi olmuş. Vallahi beceremem diyeyim sandıydım da. Yine de de becermişsin. Gördün mü bir canım? Avradım ıslık. Yine de de becerdim kesmeyi. Annem iyi der arkadaşlar tepsi işine.
Anne.
Hı.
Hava şekeri alınmayacak.
Hı hı.
Da biraz.
Ne de? Ne de?
Siyah.
Hı hı. Biraz alacağım size.
Pazarda da tutturdu. Kiraz, kiraz, kiraz yoksadır. Şey aldır. Hmm, ne lan? Çilek.
Şey diyor.
Ben dedim bak yavrum varsa dedim alayım dedim. Kiraz şey olur mu?
Çilek var daha da.
Çilek yoktu pazarda.
Hepsini gidiyor ya.
Kaç lira ki? Lan?
seksen mi?
Oo, seksen liraya da bir kilo çilek alınıp da yenmez.
iki yüz lira alacağım, reçel yapacağım.
Git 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 aman git. Neymiş de Dubai çikolatasıymış arkadaşlar. Al sana Dubai şeysi, tepsisi. Buyurun. Ne var fıstığını itmişsin, cevizini itmişsin, püsküvitini itmişsin. Buyurun gelin. Dubai çikolatasıymış. Bu da Dubai şeysi, Kızılkay demirci şeysi, sinisi. Buyurun.
O Dubai çikolatasının hep küflü fıstığıymış.
Ha?
Vallahi.
Abo, aman yeme git.
Şu Antep fıstığı var ya.
Ee?
Onu şeye göndermişler herhalde. Dubai'ye mi göndermişler? Bir yere göndermişler.
Ha.
Antep'e mi o? Bir yere göndermişler. Onu da kabul etmemişler. Hep küflüymüş, şeyliymiş. Onu da Dubai'ye göndermişler çikolata yapmaya.
Ne iyisini etmişler. Bizim biz memlekette ne, ne olsa yerik.
Çiviler anne.
Hiç kötü mötü demezdik.
Birinde çıkmış ilk baş onu bir şekerlandırırız.
Vallahi. Diyorum ya.
Geçen bir yerde sordum seksen beş lira dedi. Dedim seksen beş lira seksen beş tane çikolata alırım dedim.
Kurban ederim. Kız niye alayım? Mesela şey alırım.
Bunu kapattınız mı?
Ne kızım?
He.
Yağlayan olmadı.
Bak armut vereyim. Armut.
Sonra bir tane bir şey işlerim de çayın yeni.
Armut.
Mustafa armudu nereden buluyor Mustafa?
Büyüyor mu çocuk?
Hı hı.
Anneannem armut dedi ya.
Bir zahmet de büyüsün gayrı.
Vallahi.
Mesela Türk kahvesi yok mu?
Bakayım.
Anne.
Ben var diye.
Anne. Şu ne?
Var.
Yap da içelim.
Hı? Hı?
E oğlum dur hele dur, işim var dur.
Bak.
Dubai çikolatası ye.
Açıyorum.
İçi dolu. <laughs>
Açıyorum. Açayım mı?
Yok annem açılmaz ya bu.
Bak armut verin.
Lan armudu neden alayım, bu ne diyor?
Size işte nasıl boy boy oklalar var. İnce, kalın, daha da kalın.
Evet. Gördüm.
Çikolata var mı?
Ne?
Çikolata.
Ne çikolatası lan?
Merdane'de mi vardı öyle bir şey de vardı.
Hani şimdi çikolatadan diyor, Dubai demiyor.
Onlar dönmüyor ki.
Dubai demiyor mu? Dubai çikolatası demiyormuş kız, hele ki deme onu.
Ne istiyorsun Mustafa?
Çikolata.
Dürsün mü?
Hatta ya.
Ha bir de yağymış, bir de Dubai çikolatası demiyormuş bu kız. Ha.
Araba bu şeyleri bilmeyi öğrendim bak. Bir de bu.
Hı, iyi.
Telefonu beceremez.
Hı.
Hep senin yüzünden.
Hep senin.
Hep senin.
Sen okula gideceksin mi?
Aha.
Ne olacaksın oğlum büyüyünce?
Hmm.
Doktor.
Yo baba.
Asker asker.
Babam olacak. <laughs>
Baba olacakmış.
Ama başka bir şey havas etme.
Ne olacaksın oğlum?
Baba.
Baba olacak kız.
Ha, baba oluyor. Baba baba.
Senin meslek kolaymış.
Vallahi. Şöyle bir de cimcime yapalım.
Haydi. Haydi.
Daha var mı mı?
Allah kızım.
Haydi sen beni.
Haydi.
Tamam oğlum getiriyor.
O ne
Bak.
O televizyon taşı açın.
Hayır bebek uyuyor orada.
Aman aman dur dur.
Aman dur hele be. Aman bir dur.
Mesela şu unu bana bir ver de. Biraz şu tabağı bir doldur.
Un nerede?
Bu yanda kızım. Şu yandan geç arkamdan. İtiye basma aman dedim, orada bir eve basılır da.
Sen büyük babanla niye gitmedin?
O gitti.
Gidelim onunla.
Ara beni götürdü.
Kimin telefonu?
Benim telefonumla.
Şarjı bitti.
Şarjı bitti diyor.
Sen şeyi biliyor musun şifresini? Ben öğrettim iyi oğlum. Buna dedim ki şöyle bas, şöyle bas dedim. Bana mısın demiyor hamurda.
Mustafa gel Allah aşkına sana çikolatayla yağdırayım Allah aşkına.
Salam var mı?
Aa.
Var.
Var mı?
Yok yok.
Durdukça bir şeyler çıkarıyor.
Kaşımadık yerini kaşır.
Ben salam istiyorum.
Ne istiyorsun?
Salam.
Yok oğlum neden bunu?
Kaşımadık yerini kaşır. Vallahi.
O parayı ver.
Sevan kaşımadık yerini kaşır.
Yarın acıktım.
Tamam oğlum.
Tamam.
Yarın acıktım.
Hah.
Ya sabah işte böyle yemezsin. Telefonu değil.
Hı? Büyük babanın yanında mı?
Böyle edecek arkadaşlar. Heh. Şöyle çekiyoruz. Çekiyoruz aynı yılan gibi.
Vurma telefonu. Vurma.
O zaman ben de sana yağdan yağ, yağdan çikolata sürmem.
Benim ayaklar da gitti. Yürüyeceğim.
Gitsin bir şey olmaz.
Hakkını helal etti.
Babama telefon verseydim bir cam taktırırdı.
Mustafa. Mustafa. Hakkını helal etti.
Bir, bir yok. Ayak ayak yok.
Karnım ağrıyor.
Ben ne
Karnın ağrıyor.
Hayır.
Niye?
Açlıktan.
Açlıktan mı?
Tamam, hello.
İyi.
Hello.
Telefon mu?
Hayır.
Mustafa şuraya gel, şuraya gel bakayım.
Yok.
Şuraya gel.
Şuraya gel şuraya.
Şuraya gel.
Şuraya gel.
Gel.
Şuraya gel. Koy götür oraya.
Bak yemezsen ben yerim.
Oraya koy götür de o alır.
Al gel şuraya bak.
Daha durmadın sen.
Durdum ya.
Dur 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 dur.
Kolay. Bir daha dur.
Öyle.
Tamam onu iyi de.
Yapacağız.
Ekmek orada yiyene. Yemeyene yok.
Ateşidim. Karnım ağrıyor.
Niye?
İşte.
Yalan konuşma.
Allah.
Yalan, yalan.
Allah.
Yalan, yalan. Al evladım şundan bizi koy da kol kılçık düşmesin.
Anne bırakıyorum.
Bırakma annem.
Bunlar ne anne?
Bıraktım, bıraktım, bıraktım.
Bırakma aşkım.
İyi.
Bunlar ne?
Bırakma sümbülüm.
Anne bırakıyor bak bak.
Öf, aman arkadaşlar yoruldum vallahi.
Ev. Anne. Anne.
Yani.
Bak.
Bırakma anne.
Bak.
Şöyle de yağlayayım üstünü.
Bıraktım bırak.
Bol yağlı olsun diyorsanız arkadaşlar çıtır çıtır konek konek yiyeceğiniz.
Benimkiler yağlama dursun.
Oo bıraktım.
Nerede yağlar?
Pişirip mi koyacağım yoksa?
Hadi.
İyi.
Ben sade koyarım öyle.
Pişir.
Sağda koy, gelenin oldu mu pişiriver.
Ben de onu diyorum işte, hepsini pişirmeyelim diye.
Mesela şu pişkinleri istersen boşalt. Üst üste.
Lan yanıyor.
Boşaltmasın, dursun öyle git. Kaç şey oldu da?
İki tepsi oldu da.
İki mi?
Pişmiş. İki de pişmemiş. Bir de bu üç.
Hayır.
Getir onu da şey yapayım, ben şey diyeyim.
Azıcık daha yağ koy öyle.
Bak. Al.
Koynak olsun yavrum, azıcık daha yağ koy.
Tamam.
Heh.
Ona bol dökeceğim.
Şey olmasın. Orada iki mi var?
Kuru kuru.
Tut hele bir.
Kuru kuru olur.
Onun biri de şey seyrek.
Yarım mı? Onu yindi ya canı.
Birini daha dolduralım, getir boşalt işte tabağa.
İki, dört, beş, altı, yedi tepsi mi oldu?
He, öyle bir şey oldu. Al anne. Şunu az şey şunun içine boşaltayım.
Ben bir tepsi kendime şerbetlemeye yaparım.
Nasıl yaparsan yap.
Bunu yıkayacağım mı?
Yo yo, siliver peçeteyle.
Siliyor peçeteyle siliyor.
Tuttum tuttum. Tuttum aldım.
İkisini dolaba koyarım. Birinde şerbetlerimi yerik. Kalan hamuru da dolaba atalım.
He he vallahi yeter ya, yoruldum.
Tepesinde yedik.
Ben atarım, ben ederim. Ben erinmem, siz eriniyorsunuz. Bana belli olmaz. Ben akşam oturur ederim.
Tepesinde yedik.
Ha şunu pişir bizim.
Ana pişkin var ya, niye pişiriyorsunuz?
Yemeği pişirmeyeceğiniz mi?
Anam iki tepsi var ya. Hepsini mi yiyeceksiniz?
Ne bileyim.
Pişirmeden mi koyalım?
Pişirmeden koyun anam diye pişkin var ya.
Annem yağladı.
Yağlayalım poşetleri. Dolabımıza koyup misafirimiz geldikçe pişiririz.
Anam hep mi yiyeceksiniz?
Azıcık un at da bak.
Ben seni götürecekti.
Ben ikisini götürürüm. Bir de şerbetlemeye giderim.
Burası bir mi? Ha, hı.
Evet oğlum. Tamam paşam şunu.
At.
Şu tepsileri ver bana bana. Bunlar da var. Evet arkadaşlar şöyle. Biz de sinimizi yaptık, kalktık. Görüyorsunuz. Şuraları da hep kazel dökülmüş cevizin yaprakları. Ondan sonra buralar silinip süpürülecek. Haydi süpürme arkadaşlar buraları. Gayrın sabaha kadar dursun. Sabaha kadar da azıcık daha dökülsün arkadaşlar. Ondan sonra burayı da sabahla süpüreyim arkadaşlarım. Biz de Rümeysa'yla sinimizi ittik. Akşamdan yoğurduk. Alışsın diye arkadaşlar. O da özlü olduğundan pek açılmadı. Unumuz bayağı özlüymüş arkadaşlar. O da açılmadı. Bunlar da samırsaklarım. Samırsaklarım da çıktı bayağı. Ya. Of yorulduk ama arkadaşlar. E şimdi oturuyor. O da ki çocuk avuttu, iki şey itti. Ondan sonra Rümeysa'yı koydu geldi evine. Şimdi eşi işten gelir arkadaşlar. O yüzden onda çocuğu koydu geldi Rümeysa'yı. Mesuleniyorum bir bakayım. Böyle işte arkadaşlar. Bu da benim şeyim.
Limon. Sonra limon satmaya gidecek. Şöyle bir göstereyim sizlere.
Mesela ne yaptığınızı
Vallahi daha yeni unuttum çocuğu.
Uyuttun mu?
yeni mi uyudu?
He.
Aman. İyi. Sen ne ördün?
Oturur ne yapsın? Dişinden çerpeleşiyorum işte.
İyi.
Oldu mu?
Yes. Siz Allah. Resulullah. İşte tepsimiz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bunun içine püsküt, ondan sonra ceviz, fıstık, ondan sonra onlardan robotta çekiyorsunuz arkadaşlarım. Biraz da şeker katıyorsunuz içine, karıştırıp hamurunuz şeyin içine, yufka açtığınızın içine atıyorsunuz. Ondan sonra bunun e, tarifini şişseydiniz dediniz de arkadaşlar, bir tepsiye iki yumurta, kaç tepsi edeceksiniz arkadaşlar? İkişer yumurta, bir tepsi ise iki yumurta, iki tepsi ise dört yumurta. Öyle malzemesini çuvaltacaksınız. Göz kararı ettik biz arkadaşlar. Ondan sonra böyle çok güzel oldu ama. İyi mi tadı tuzu?
Hmm.
Bayağı becermişsin mi?
Sen mi yaptın?
Yok ya.
Bunları sen yapmadın mı?
Anam o yoğurdu, ben de ittim.
İyi oldu. Diş sızlamasa bir tane koymam da.
Karın yürüyeceğim.
Diş sızlıyor.
İyi könek olmuş arkadaşlar, ağzında dağılıyor.
Bunun bir de şeyli şerbetlisi oluyor.
İyi, şerbet de dökün.
O daha iyi olmuyor mu?
Ya seversen yapan. Şerbetli seversen onu da döken. Şerbetli seversen böyle de yiyin. Çayla. Misafirlerine ikram yapan.
Ne mi uyandı o?
Hmm. Onun uyuması beş dakika.
Az bir tatlı değil bir şey diyor.
Kapanışını da sen yap.
Hı?
Bugün de sen yap kapanışı.
Kapanışı mı?
Hı.
Ne diyeyim vallahi kapanışı ne diyeyim? Her gün aynı klasik şeyler söylüyor. Vallahi neren ağrırsa canın oradaymış ya. Öyle işte. Diş sızısı kabir sorgusuz dediler. Doktorlardan randevu bulamadık şimdiye kadar. Buradaki sağlık ocağı hekimliklerinde oradan ilaç yazdırıp eczaneden alıyorum arkadaşlar. Yani ne diyeyim, sağlık gibisi yok. Her şeyin başı sağlık. Sağlığın varsa her şey oluyor. Her şeyin tadı tuzu oluyor. Ne bileyim Allah kimseye şey vermesin. Gerçi e, yüklediği dertler insanın kaldıracağı dertler arkadaşlar. Kaldıramayacağı dert vermesin. Herkes kendine, sağlığına, sıhhatine dikkat etsin. Sağlık altın gibi yani. Tabi haliyle yaş ilerledikçe daha değişik oluyor şeyler. Sağlık durumları. Siz sağlığınızın değerini bilin. Her şeyin, dişinizin değerini bilin. Ona göre önleminizi, tedbirinizi alın. Herkese buradan hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Ücret, e, aboneliklerimiz ücretsizdir arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederiz. E, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Buradan hepinize sevgiler, selamlar, saygılar olsun arkadaşlar.